Arkadaşlar ben İsmail Tırık, biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Buradan uzun videolarıma izleme desteği versen çok mutlu olurum arkadaşlar. Yine balık yakaladık arkadaşlar. Bu sefer mezgit yakaladık. Barbunumuz yok balıklarda ama olsun arkadaşlar. Sesim fazla duyulmayacak. Evet arkadaşlar. Aha da size balık. Mezgit arkadaşlar.
Hoş geldin.
Mezgit arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle balık denizlerde taze balık böyle oluyor işte arkadaşlar bak. Balığımızın kalitesi bu arkadaşlar. Bak görüyor musun mezgit? Bak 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 bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Uzun videolarıma izleme desteği arkadaşlar. Evet şimdi balığımızı seçeceğiz arkadaşlar. Güzel güzel. Şöyle. Evet. Balığımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Ay maşallah. Şuna bak. Mezgit. Büyük. İri. Evet. Bak. Bom bomba mezgit. Bak. Bak taze taze canlı arkadaşlar. Bak. Uzun videoları izleme desteği arkadaşlar sizlerden. Görüşmek üzere, daha değişik ilginç videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, unutmayın. Unutmayın, uzun videolarımıza izleme desteği vermeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizlere seviyorum. Bugün hava biraz daha iyi. Biraz biraz şöyle su sıkalım. Ha. Şöyle deniz suyumuz da gelsin balıklar. Oh mis.